Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seçkin bir aileden gelmesi, bir toplumun lideri olması ve istese varlıklı bir yaşam sürebileceği halde daima tevazuyu ve sadeliği seçmiş, hiçbir zaman kibir ve gösterişi sevmemişti. Zira onun öğretilerine göre Allah'ın verdiği bütün nimetlerin aslında birer imtihan olduğu bilinciyle her mümin nimetin kıymetini bilmeli ve kibirlenmemelidir. Sonuçta huzurlu bir hayatın ve ahiret mutluluğunun elde edilebilmesi ancak nimetlerin birer emanet olduğunun farkında olmakla mümkündür. İnsan hırs ve hevesler taşıyan, zevk ve eğlenceye düşkün, gururlu ve bencil olmaya yatkın bir varlıktır. Bu özelliklerini terbiye ederek tevazu, merhamet, hoşgörü ve cömertlikle bezenmelidir. Bir gün Allah Resulü Araplar arasında etekleri yerlerde sürünen kaftanların zenginlik ve gösteriş maksadıyla kullanılmasına işaret ederek kim kibrinden elbisesini yerde sürüklerse Allah kıyamet günü onun yüzüne bakmaz buyurmuştu. Bu sözleri duyan Hazreti Ebubekir, "Ya Resulallah, elbisemin iki tarafından biri dikkat edip engel olmazsam mutlaka sarkıyor" deyince Peygamberimiz şu açıklamayı yapmıştı: "Ama sen bunu kibirlenerek yapanlardan değilsin." Allah gurura kapılıp kendini beğenenleri sevmez. Konuşmamızla, oturup kalkmamızla, giyim kuşamımızla, yiyip içmemizle, hasılı bütün tutum ve davranışlarımızla tevazuyu esas almalıyız. Sahip olduğumuz nimetler ne kadar büyük, imkanlar ne kadar geniş olursa olsun, hepsinin emanet olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Nimetin asıl sahibinin biz değil, Allah olduğunu asla unutmamalıyız.